Yeni yapmıştım, sıcaktır hala, açsana.
Yedim ben. Sen bu saatte yemek yemezdin.
Stresten herhalde. Yani yedikçe yiyesim geliyor. Alo. Başak, bir dakika dur. Hı, şimdi söyle.
Yemek mi yiyorsun sen bu saatte?
Kıymalı makarna.
Yok artık.
Açım ya, sürekli açım yani.
E tabii. İnsan iki canlı olunca öyle oluyor değil mi?
Başlama istersen yine. Söylemeye karar verdim zaten.
Aferin sana, aferin sana, aferin.
Sen bunun için mi aradın bu saatte beni?
Hayır, ben seni bunun için aramadım. Simoş, Bülent böyle bana bir tuhaf davranıyor. Böyle bir ilgi, bir şefkat falan ama böyle abartılı.
Ne var bunda, ne güzel işte.
Nesi güzel, böyle bildiğimiz Bülent gibi değil, böyle bir... Simoş, bu beni aldatıyor mu? Aman bu da mı gerçekti benim başıma? Simoş.
Başak saçmalama lütfen. Bülent'ten bahsediyorsun, ne alakası var? Ay, aranız kötüydü işte, düzeltmeye çalışıyordur.
Diyorsun. Ay ne bileyim, bilmiyorum ben.
Başak'cığım, istersen yine senaryo yazmaya başlama. Ya git bir duş al, kitap falan oku, kafan dağıt. Bülent'e de sarma yani. Hadi bak ben de yatacağım, tamam mı? Hadi.
Yatma. O kadar yemek yiyip üstüne yatılmaz vallahi, hık diye gidiverirsin. Bir şey diyeceğim. Pelin aradı mı seni? Ya bak o kadar aradık dönmedi bile.
Başak'cığım bak. Lütfen bir de Pelin'e sarma ya. Barış'la beraberdir işte.
Ne? Barış'la olunca bizi unutacak mı böyle? Barış'la da görürsün ama bizi ihmal etmesin yani, saçmalık.
Güzelim. Canım. Bak senin birilerine sarasın gelmiş. Tamam anladım. Ama lütfen Bülent'i de Pelin'i de rahat bırak. Ya git biraz kafanı dağıt tamam mı? Hadi bak ben de yatacağım. Hadi kapatıyorum. İyi geceler güzelim. İyi geceler.
Ben de senin suratına kapatacağım bir gün.
Aşkım. Bak ben sana ne hazırladım. Gel. Gel. Gel bir taneciğim. Hop. Heh. Gel misin?
Bülent, bana doğruyu söyle. Ölüyor muyum ben? Ne kadar zamanım kaldı? Kaç yıl? Yıl bile değil değil mi? Ay. Gün? Saat mi kaldı? Tamam söyle, hazırım ben, hadi söyle.
Aşkım ne diyorsun sen? Ne anlatıyorsun?
Bülent bana niye böyle davranıyorsun? Böyle bir tuhaf. Öleceğim değil mi ben? Ondan bu kadar ilgili davranıyorsun. Bana hadi söyle.
Gel. Ben sana tabii ki ilgili davranacağım. Tabii ki iyi davranacağım. Sen benim karımsın ya.
Ama sen bana bu kadar ilgi gösterirsen şımarırım ki ben.
Şımar.
Deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.